Sen bu adamı tanıyor musun?
Arkadaşlar herkese selam. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Muhammed Yıldırım. Bugün Abdulnasır abim ile kolektörleri değiştireceğiz. Kolektör demek doğalgaz tesisatının, yani su tesisatının yenilemesi demektir.
Evet. Yenilemesi demektir. Evet.
Abdulnasır abim şu anda yeni aldığımız kolektörleri hazırlıyor arkadaşlar.
Evet.
Eskisini ve yenisini sizlerle paylaşacağım. Şu an yapım aşamasındayız. İlk hali ve son halini sizlerle paylaşacağım. Ayrıca bu tarz işleriniz varsa Abdulnasır abim Türkiye'nin her yerine hizmet veriyor.
Evet.
Yerin neredeydi abi?
Çerkezköy abi, Kızılpınar'da 37 senedir bu işle meşgulüz.
Arkadaşlar bu eski söktüğümüz kolektör. Bayağı eskimiş halde.
Evet. Şimdi yenisini aldık abim.
Şimdi
Yenisini getirdik.
ustam yenisini hazırlıyor.
Evet. Şimdi montaja başlama. Tabii sabitleyeceğiz abim. Tabii ki gerek var.
Sabitleyeceğiz buraya. Şu an bu halde arkadaşlar.
Gerek var abi. Aç değilik de yaramıyor.
Arkadaşlar şu anda Abdulnasır abim ile kolektörleri değiştireceğiz.
Evet. Değişim var.
Abdulnasır abim çalışıyor. Abi kolay gelsin.
Sağ ol abim.
Biz doğalgaz çektirirken burada birazcık sıkıntı yaşadık.
Evet.
İşimiz yarım kaldı. Şimdi Allah razı olsun senin sayende sıfırdan yapacağız kolektörleri.
Tamam abi. Bu bizim görevimiz abim.
Allah razı olsun abi.
7-24 saat açığız. Çerkezköy'den tak buraya geldim.
Allah razı olsun abi, ayaklarına sağlık.
Ben de abim.
Su tesisatıyla, doğalgaz tesisatıyla ilgili her türlü işleri yapıyor arkadaşlar Abdulnasır abi. Evet arkadaşlar, Abdulnasır abim ile başladığımız işi bitirdik.
Evet. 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 Yeni sistem.
Yeni sistem arkadaşlar. Şu anda sistemimiz bu şekilde.
Evet. Şu an çalışır vaziyette abi.
Usta, çok teşekkür ediyoruz. Ellerine sağlık.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Cümlemizden abim inşallah. Bakın arkadaşlar. Şu şekilde.